Sizlerle birlikte bu oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ah be arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Uy, arkadaşlar güzel oynuyoruz. Ah be.
Ah be.
Oh arkadaşlar. Ah be arkadaşlar. Bu sefer arkadaşım oynuyor. Bu sefer. Ben buraya da geçmiştim.
Ay.
Evet, sıra bende. Ah be arkadaşlar.
Ay.
Bunu da oynayayım ben. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Ah be.
Ay.
Bu sayılmaz arkadaşlar.
Ay. Bu sayılmaz.
Böyle biraz oynayayım. Bu video kısa olacak. Diğerleri gibi uzun olmayacak. Brawl Stars videoları gibi.
Ay.
Ah! Şimdi benim elime geçti. Ah be, dur arkadaşlar, bir şey var.
Ay. Aa. Yapamadım arkadaşlar. Çok kötü.
Aa, bir daha vurdum. Evet arkadaşlar. Ölüyordum.
Hazırlandı sanatçı.
Tamam.
Şu anda ikinci yarı başladı.
Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz şu an. Tamam, bunu da yaptıktan sonra videoyu bitirelim. Dediğim gibi kısa olacak bu video. Biraz
Ay.
ve